Selam hocam.
Merhabalar Elif.
Hocam dün gece kulübüne gitmişsiniz.
<laughs> Instagram'da evet paylaştım. Yani herhalde en son iki bin onda falan gitmiş olabilirim. O tarz gece dışarı çıkmış olabilirim. Beni biliyorsun, akşam saat dokuz buçuktan sonra beni anca kızım görebilir yani.
<laughs> Hocam bir tane de mi içmediniz?
Ha, içki iç. Ben zaten içki içmiyorum. Şöyle hani sadece şu anda dikkat ettiğim için değil, genel olarak içki içmiyorum ama e, bu hani şöyle içkiye karşıyım dünyanın en kötü şeyi diye söylemek istemiyorum. Ben öyle milli takımda spor yaptığım dönemlerde alışkanlıktan, çevreden dolayı ben içmiyorum yani. O yüzden içki konusunda çok zorlanmadım. Ha, etrafımdakiler çok zorlandılar. Böyle bir şey oluyor ya, ne olur iç, ne olur iç, lütfen iç falan diye. Sonra gecenin sonuna doğru da şöyle bir şey oldu. Şimdi biz bunu içiyoruz ya. Evet. Ya biz şimdi kilo aldık ya, yarın sabah ne yapacağız <laughs> falan soruları oldu mesela.
Hocam yani siz biraz bence kategori dışısınız. Siz milli sporcusunuz falan filan.
Biraz evet.
Öyle bir disiplin, o şekilde büyümüşsünüz falan filan.
Evet.
Ama sonuçta hem sporunu yapa- yapan hem de alkol tüketen bir sürü insanlar var. Ve bu insanların kafasında gerçekten bir sürü soru işareti var.
Evet. Evet.
Ya mesela şeyden başlayabiliriz. Gece içtim, ertesi sabah spor yapmalı mıyım? Oradan başlayalım.
Şimdi genelde bu içki konusu gündeme gelince benim aklıma ilk şu haberler geliyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum. İsim de vermeyeyim ama yani çok meşhur insanların vefat haberleri geliyordu. Ee, inşallah gelmez ama böyle sık sık geldiği zamanlar oldu böyle. Türkiye'nin en meşhur iş adamları ama kilolular biraz. İşte spor sırasında kalp krizi geçirdi, vefat etti diye. Çünkü genelde insanlarda şöyle bir şey oluyor. Daha önceki videoda da bir konuşmuştuk. Atakan sormuştu. Yani tatlı gibi mesela ben bu beş yüz kalorilik, bin kalorilik tatlıyı ya da içkiyi içtim, aldım vesaire. Hemen yarın bin kalori yakacak bir şey yapayım ki bunu sanki hiç içmemişim gibi olsun diye ertesi sabah bununla alakalı bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ama aslında ertesi sabah çok riskli bir dönem. Bir gün yani. Çünkü gerçekten yani ben kendime inanamıyorum. Çünkü sabah burada hani sabahın köründe dersimiz vardı. Eğitim başlıyordu ve bütün gün eğitim verecektik. Yani ben eve gittiğimde güneş doğmuştu yani. Şimdi onun üstüne bir insanın sabah kalkıp koşu yapıyor olması çok acayip bir şey olur. Yani vücudu çok zorlayan bir şey olur. Zaten bütün gece ayaktasın. Hani yapıyorsan inşallah biraz da sallanıyorsun. Ben mesela çocukluğumda, gençliğimde şöyle kendimi motive ederdim. Hiç sevmezdim gece kulübü ya da işte canlı müzik.
Bar. Ama ortama ayak <laughs> uydurmak için giderdim. Ve yemin ediyorum kendimi şöyle motive ederdim. Şu anda zıplıyorum. En azından bence bu bir hareket olduğu için bir kardiyo sayılır falan diyordum. Şimdi bütün gece o yorgunluğun <laughs> üzerine, ondan sonra bununla alakalı da bir şey söyleyeceğim. Yeni bir araştırma okudum, onu söyleyeceğim. Şimdi bunun üzerine ertesi sabah bu yorgunluğun üzerine ve vücudundan çok ciddi bir yani su eksilmesi olmuş oluyor içkiyle beraber. Bunun üzerine çok terleyeceğin, kalbini çok zorlayacağın bir şey yaptığında işte o tarz ciddi problemlerle Allah korusun karşılaşabiliyor. O yüzden belki ertesi sabah rahat bir yürüyüş yapıp aslında o günü belki beslenme anlamında biraz daha detoksa geçirip gece dinlen... Ben dün akşam mesela söyledim, buradan eğitimden beraber çıktık. Kaçta çıktık? Altı buçukta mı çıktık? Ne yaptık? Ya yedide uyudu, uyuyordum ben yani. Yani soğuk bir duş aldım, uyudum. Sabah işte yedide kalktım. on iki saat uyumuşum mesela. Yani bir de kırk iki yaşındayım. Yani e, belli bir yaştan sonra özellikle hani insanların kırktan elliden sonra böyle bir şey yapması çok riskli ama hani çok şu soru geldi. Ya içmeyelim mi? Ya içebilirsiniz istiyorsanız tabii ki ama ne yapabilirsiniz? Ertesi gün dediğim gibi çok ciddi bir su ya da o akşam bile, yani normalde akşam çok su içemiyoruz ama sabaha karşı eve gittiyseniz ciddi bir su tüketimi. Ertesi gün işte ağır yiyeceklerden, içeceklerden büyük ihtimalle ertesi sabah insanlar çok aç uyanıyordur. Bilmiyorum sizin tecrübeleriniz nasıl bu durumda? Bilmiyoruz. Okey. Yani çünkü o kadar şekerli şeyler tüketildikten sonra, çünkü me- sürekli masaya da böyle meyveler geliyor. İşte içkili ama şekerli içkili içecekler geliyor falan. O kadar çok şekerin üstüne büyük ihtimalle ertesi sabah insan çok acıkıp çok karbonhidratlı bir şeyler yemek istiyordur. En azından ona engel olabiliyorsa mesela zeytinyağı üzerine gezdirilmiş bir yumurta mesela çok acıkmışsak. Ondan sonra e, gün içerisinde düzgün salatalar falan. Hani ağır bir şeyler yemeden şekersiz şeyler yiyerek bir sonraki gün belki güzel kardiyo ya da iki sonraki gün sonra güzel kardiyo yaparsak daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Vücudu temizlemeye çalışıyoruz alkolden.
Temizlemeye çalışacağız. Yani yorup da evet yani yorup da kurtulmaya çalışmaktansa rahat bir şeyler yapmaya çalışabiliriz.
Ve dinlendirmeye değil mi?
Videonun burasında ufak bir hatırlatma. İçki içseniz de içmeseniz de eğer spor yapmak istiyorsanız benim verdiğim online dersler var. Bunlara katılabilirsiniz. İki tane farklı ders grubum var. Bir tanesi daha spor hocalarına yönelik ekipmanlarla yaptığımız dersler var. Bir tanesi de herkese yönelik daha çok mat, dumbbell, lastikle yaptığımız dersler var. Bu derslerle ilgili eğer bilgi almak isterseniz hem canlı yayın yapıyoruz hem video gönderiyorum. akinsaatçi et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz diyoruz ve şimdi videoya devam ediyoruz. Bir de yeni bir araştırma dinledim. Çok enteresan. Kamerada belki bacaklarım gözükmüyordur ama gözüküyor mu? Şöyle yapsam <laughs> çok az izlerim. Hani böyle e, bacaklarla alakalı bir araştırma. Şimdi bu bacağımızın alt tarafında soleus diye bir kasımız var. E, bir de bu şişman olan bacağın alt tarafında gastrocnemius diye bir kas var. Bu gastrocnemius bacaklar bükülüyken çok çalışmıyor.
Ama soleus bacak bükülüyken, diz bükülüyken çalışıyor. Çok enteresan. Normalde heel raise dediğimiz bir hareket var ya, parmak ucunda yukarı yükselme. Bunu yemekten sonra yaptığımızda oturduğumuz yerde şekerin çok daha az arttığı yemekten sonra gözükmüş.
Soleus push-up deniyor değil mi hocam?
Evet. Yani o yüzden de diyor ki hani şey konuşmuştuk, bilimsel araştırma, yemekten hemen sonra yürüyüş yapın. on beş dakika şekeriniz daha az artıyor. Aslında o kasla da çok alakalıymış. Soleus'la çok alakalıymış. O yüzden hiçbir şey yapamıyorsanız, iş yerindesiniz ya da okuldasınız. Sadece parmak ucunuzda en azından olduğunuz yerde yükselirseniz, bazı insanlar böyle hızlı hızlı da hani alışkanlıktan yaparlar. Onun şekeri daha az yükselttiği gözüküyor. En azından <laughs> belki ertesi gün hani bir yere gidemiyorsak da, evde çok yorgunsak da en azından oturduğumuz yerde belki bunu yapabiliriz. Evet.
Hafta sonları mesela alkol tüketiyorum. Ama sporumu da yapıyorum. Yağ yakmam ve kas kazanmam konusunda nasıl etkilere sebep oluyor? Ne kadar kritik?
Yani aslında şeker gibi şöyle kritik. Ee, yine alkol aldığımız zaman da yine hani şeker etkisi yaptığı için vücutta, bir vücut bunu tanımadığı için yani enerji olarak kullanamıyor. Aynı kaloride kuru fasulye pilav yemiş olsak ya da aynı kaloride hamburger bile yemiş olsak onu enerji olarak kullanabiliyor. Yani diyor ki şu karbonhidrattır, bu proteindir, şu yağdır. Bunları enerji olarak kullanıyor. İçinde böyle saçma ketçaplar falan yoksa tabii ki. Ama şeker ve alkol girdiği zaman vücuda kalori olarak onu kesinlikle tanımadığı için, enerji olarak kesinlikle kullanmayacağı için onu direkt depoluyor. O yüzden çok insan görüyorsunuz. Mesela bugün de görmüş olabilirsiniz bazı arkadaşları. Kaslı, ince, neredeyse yani baklavaları bile var. Fakat tight hizasının çizgisinin altında bir göbek görüyoruz. Mesela nasıl oluyor bu? Bu yani şekerden ya da alkolden oluyor mesela. Çünkü vücut ne yaparsa yapsın onu tanımıyor ve tek yapabileceği şey oraya tam alt karına depolamak. O yüzden maalesef yani ne kadar seviyorsak sevelim, o bize o bel bölgesinde, alt karında, göbekte bir yağlanma yapacak. Ha, uzun dönemde o içkiyi az yapıp sporu çok yaparsak ve kas oranımızı arttırırsak hani oradaki yağı bir yerden geleceğiz ama daha önceki videolarda konuştuğumuz gibi yüz gidecek önce, kollar gidecek, omuzlar gidecek, Gö- kadınlar hiç istememesine rağmen göğüsteki yağlar gidecek. En son sıra oraya gelecek. Ama siz o yağı alırken içkiyle Yüzünüze gitmeyecek. <laughs> Kolumuza, göğsümüze maalesef gitmeyecek. Memelere gitmeyecek. Direkt alt karnına gidecek. O yüzden de insanlar için çok zor bir şey yani. Ee, sevdiği bir şey anlıyorum. Hani içmediğin için sen anlayamazsın dese insanlar haklılar. Ama en azından onu yapacaksak bile hani ne yapabiliriz? Google'a şimdi girip telefondan bakıp daha az kalorili şeylere bakabiliriz ya da daha az şekerli şeylere bakabiliriz. Mesela benim çok yakın arkadaşlarım şarap seviyor. Hani beyaz peynirle şarap içiyor. Mesela en azından bu yağlı bir peynirden bahsediyorum. Çok ciddi yağlı peynirden. Mesela avantajlı bir durum olabilir. Yani o artık Fransızlar mı bulmuş, kim bulmuşsa hani peynirle şarabı. Bu mantıklı olabilir. Neden? Çünkü daha önceki videolarda konuşmuştuk. Pilav, makarnayla hani yağlı bir şeyle, tereyağı, işte e, Hindistan cevizi yağı gibi yağlarla yemekler yendiği zaman daha az şekeri çıkartıyor. Aynı mantık peynirde olabilir. Yani yağlı bir peyniri eğer içkiyle beraber tüketeceksek ya da yağlı başka bir şey aklıma gelmiyor.
Bira patates değil yani, değil mi hocam?
Bira patates değil yani.
<laughs>
O tam işte şey gibi oluyor. Bir de üstüne bir de tatlı yersek tam bomba gibi oluyor. Yani sen bana e, mesela meze kültürü iyi bir şey olabilir. Hani zeytinyağlılar yeniyor ya. O yüzden içkinin yanında zeytinyağlı mezeler hani içkinin şekerini patlatmaya da insüline yardımcı oluyor olabilir. Ve dediğim gibi bol bol su. Ama bizde tabii yanında böyle tatlı bir şey illa yeme isteği oluyor. Ee, ve de mesela balık rakı kültürümüz var. Hani o da mantıklı olabilir. Yani güzel bir balık, zeytinyağlı bir şeyler. En azından onları yedikten sonra rakıya başlanırsa, içmeye başlanırsa direkt hani tatlı, işte aman tanrım yani şekerpare ve rakıdansa hani böyle zeytinyağlı bir şeyle, balıkla protein aldıktan sonra rakıya başlamak daha mantıklı olabilir en azından.
Bir rakı önerisinde bulundunuz ama <laughs> öneride bulunmadım diyeceksiniz ama <laughs> öneriydi bence. <laughs> Şey, e, rakı en kalorili içkilerden bir tanesi hocam. Yani e, ve yemekle yendiği zaman e, hani o anlamda kalori anlamında çok da iyi olmayabilir.
Önermediğimi zannediyorum ama tabii ki içecekseniz demek istedim. Yanlış söylemiş olabilirim. Çünkü mesela bir arkadaşımın babası var. Yani seviyor ve içecek yani onu. Fakat o kadar güzel içiyor ki yani her akşam bir bardak rakı yapıyor, kendisine koyuyor ve onu kendisi yemeği hazırlarken yapmış oluyor. Yemekle beraber içiyor biraz, yemekten sonra da içmeye devam ediyor mesela. Yani o bir ince bardaktan bahsediyorum. Şimdi hani o tarz insanlar için de yani yok ya içme falan demek çok zor yani. Ee, kalorisinin fazla olmasını anlıyorum. İçeceksek böyle içmek aslında sırf hani e, meyve ve rakı ya da işte tatlı ve rakıdansa böyle içmek daha iyi diye düşünüyorum. Ondan sonra dediğim gibi o yüzden zeytinyağlı meze, onu söylemek istedim. Ee, ama eğer mesela ben bir şey illa içecek olsaydım ne içerdim bilemiyorum. Neden bilemiyorum? Şimdi mesela şarap çok güzel bir şey gibi gözüküyor ama hani fermente olduğu için e, ve mayalandığı için yani o da herkese iyi gelmiyor olabilir. Yani içen birisi mesela mesela şişiriyor olabilir.
Bana iyi gelmiyor mesela hocam. Ben artık içmiyorum.
E, o zaman mayalı olduğu için bira da mesela birisine iyi gelmiyor olabilir. E, orada o zaman demek istiyorum ki mesela ne bileyim işte viski gibi bir şey. Ya mesela dedem kusura bakmasın, bunu burada şimdi YouTube'da söyleyeceğim ama benim dedem yani e, benim çocukluğumda falan içermiş. Hiç hayatımda sarhoş görmedim onu. Ama böyle hani akşam evde oturup normal böyle bira içilirmiş. Sonra bin dokuz yüz yirmi yedi doğumlu dedem bu arada. doksan yedi yaşında ve hala maşallah çok iyi. E, mesela şimdi yazlığa gidiyor, bir saat yüzüyor. Bir saat. Saatine bakıyor. Bir saat sonra görüşürüz diyor. Bir saat yüzüyor, geliyor. Şimdi çok uzun seneler, çok ciddi uzun seneler tövbe etti ve hiç içmedi. İçmedi, içmedi, içmedi. Ondan sonra bir gün hastalandı. Bunu da yani sakın viskiye <laughs> insanları yönlendiriyormuşum gibi gö- gö- düşünülmesin lütfen. Hastalandı o malum dönemde. Ve e, yaşlı olduğu için de korktu. Acaba toparlanamayacağım diye. İlaç aldı, doktora gitti, onu yaptı, bunu yaptı falan. En sonunda bana dedi ki ya bir tane yurt dışından gelirken dede ne istersin? Bir tane viski getirir misin bana? Dedim Allah Allah. Herhalde birine verecek yani. Kendi içmeyecektir. Ondan sonra getirdim. Böyle bir ilaç kapağı kadar içmiş ve iyileşmiş. Tamam mı? Ondan sonra doktor da demiş ki olabilir yani. Psikolojik de olabilir. Hani sana içindeki yüksek alkol hani bir şey yapmış da olabilir, bir şeyi temizlemiş de olabilir falan. Şimdi o, o, o viski, viski şişesi mesela onda duruyor. Ve böyle çok hastalanacağını düşünürse ondan öyle bir ufak kapak içiyor. O yüzden de sanki yani hiç içeceğimi hayal edemiyorum ama eğer illa içmek isteseydim herhalde öyle bir şey içebilirdim diye düşünüyorum. Yoksa böyle hani işte kolanın içine konulan bir şey gibi ya da işte öyle meyve suyun içine konulan bir şey gibi bir şey herhalde içmezdim. Daha çünkü o şekerle beraber daha kötü hale getireceğini düşünüyorum. Yine söyleyeyim şimdi viskiye insanlara <laughs> şey yapıyormuşum gibi olmayayım ama en azından viski, viskiyi bira kadar çok içemeyeceğiniz için diye düşünüyorum. Ben şu anda, siz aşağıya yorumları yazın arkadaşlar. Ben şu anda hiç içmeyen birisi olarak tamamen atmasyon konuşuyorum ama e, yani o kadar bardak bira içebiliyorsun. Biraz hamallık oluyor. Ama hani viskiyi daha az bir şey içeceğin için en azından Kendi sarhoş edecek kadar içmiyorsan daha mantıklı olabilir diye düşündüm.
İşte orada damak tadı meseleleri falan giriyor ya.
Evet ya.
Onlar var hocam.
Yani ama işte biradan böyle bir de sarhoş olunmuyorsa, tadını da çok beğeniyorsa çok içebilinir bir durum oluyor ya. O sanki yani kilo alma anlamında daha dezavantajlıymış gibi geliyor bana. Ben bu arada bir son video uzadı ama komik bir şey anlatayım mı size? Benim babam istediği kadar içki içsin. Babamı da yaktım bu arada. Bak dedemi yaktım, şimdi babamı da yakıyorum. Erkek kardeşimi de yakacağım birazdan. Babam üflediği zaman bütün polislere buradan bu hikayeyi anlatıyorum. İstediği kadar içsin, trafikte üflediği zaman çıkmıyor. İyi mi?
İstediği kadar, gerçekten istediği kadar.
Gerçekten. Bu yani şöyle, şöyle yok yok şöyle anıları var yani, eniştem anlattı.
Yani iki kapak içmiyor değil mi hocam?
Düz yolda yürüyemiyor. Şu andan bahsetmiyorum. Eskiden, çok eskiden. <laughs> Bayağı polis çeviriyor bunları. Arabadan çıkıp yürüyemiyor babam. Üflüyor, çıkmıyor falan. Ondan sonra adamlar yani deliriyorlar çünkü hani belli yani ne halde, araba da kokuyor böyle, çaksan uçacaklar falan. Ondan sonra üflüyor çıkmıyor. Aynı şey erkek kardeşimde de var. Bir şey daha itiraf ediyorum. Ben şimdi hiç içmiyordum. Survivor'dan çıkınca ben bundan sonra içeceğim dedim. Tamam mı? Bütün arkadaşlar için de çok büyük eğlence oldu benim içki içecek olmam. Ondan sonra masaya böyle bütün içkileri dizdiler ve dediler ki hani tadına bak, hangisini beğeneceksin? Çünkü bundan sonra içeceğim ya. O tadına beğendiğim şeyi içeceğim. İçkileri içtim, içtim, içtim. Ondan içtim, bundan içtim. Aklına ne geliyorsa işte Ron, orada, orada Ron diyorlar, Rom diyorlar, Rom'a başka bir şey söylüyorlar falan. Ondan içtim, bundan içtim, vod, vodka içtim falan filan. Hiçbir şey olmadı. Böyleyim. Yani şu anda nasılsam öyleyim. Ondan sonra dedim ki ben o zaman içmeyeyim yani. <laughs> Çünkü <laughs> yani hiçbir şey de olmadı.
<laughs> Madem bir şey olmuyor.
Orada artık bilmiyorum babamlar gibi olduğum için mi yoksa Survivor'da yüz gün adada şey detoksun dibine vurduğum için mi, açlıktan mı falan.
Ama hocam tam tersi olması gerekirdi.
Ben de ondan korktum.
Yani bir kapakta gitmiş olmanız gerekirdi yani.
Kulakları çınlasın. Survivor ekibinde ses, e, kamera ekibinde Anıl diye bir arkadaşımız vardı. Diğer hepsi yabancıydı arkadaşlar. O masada bu konuda eğlenenler. Ben oda kartımı, otel kartımı Anıl'a verdim. Dedim ki Anıl, bunlar beni burada parçalarlar şimdi ben sarhoş olunca. Lütfen sen beni odama götür diye. Hani o niyetle verdim. Hiçbir şey olmadı. Dedim o zaman boşuna niye hamallık yapayım? Madem bir şey <laughs> olmayacak. En azından ben sporla kafa bulmaya çalışıyorum.
Evet, ilginç bir hikayemiş hocam.
Evet, evet. Teşekkür ederiz. Bizde böyle genetik bozukluk var.
Hocam okey. Bayağı aydınlatıcı oldu bence. Ama insanların tabii tak- kafasına takılan bir şeyler olursa bence yazsınlar.
Aşağıya yorum olarak yazsan.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Mümkünse kullanmayın.
<laughs> Ben de teşekkür ederim. Aşağıya yorum olarak siz gönderin. Siz daha çok bildiğinizi düşünüyorum benden. Neler gelecek aşağıda bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.